Tuzcu sormuş bize, diyor ki domuz gribine karşı evlerde soğan ve sarımsak bulundurulmalı deniyor. Doğruluk payı var mı demiş. Bilmiyorum, ne dersiniz?
Soğan ve sarımsak tabii ki antibiyotik etkisiyle e, önemli besinlerden biri fakat antiviral etkisi yok. Ama gene de bence sofralarda kışın bulunması gereken bir şey. Yalnız bunda halk yanlış anlamamalı. Soğan sarımsak gribe iyi geliyor dendiği zaman kilolarca soğan sarımsak yeniyor. Böyle bir şey yok. Yani günde bir diş sarımsağı yemeklere katılması ya da çiğ olarak tüketilmesi. Yemekleri de normal her zaman yapıldığı gibi soğanlı yapılması yeterli.
Peki Gizem Hanım, şunu soralım. Işıl Galipoğlu diyor ki diyet yapıyorum. Gribe yakalanma riskim yüksek mi? Diyet yapanların, siz bir diyetisyen ve beslenme uzmanısınız. Diyet yapanların gribe yakalanma e, riski yüksek midir?
Hangi tür diyet yaptığına bağlı olarak değişiyor. Eğer dört ana besin grubu e, besinleri içeriyorsa, bin iki yüz kaloriden daha düşük kalorili bir diyet değilse ve bir diyetisyen tarafından hazırlanmışsa kuş gribi, kuş gribi ya da domuz gribi riski yok. Fakat şöyle bir durum var. Eğer ki çok yüksek proteinli, yani sadece et, tavuk, balık içeren bir diyet yapıyorsa ya da tamamen karbonhidratsız, hiç ekmeğin, pirincin, makarnanın olmadığı bir diyet yapıyorsa, sebze ve meyveden yoksun bir diyet yapıyorsa tabii ki domuz gribine yakalanma riski oluşuyor. Bir de bunun dışında sıfır yağlı diyetler var. Sıfır yağlı diyetler daha büyük risk etkeni. Çünkü A, D, E, K vitaminleri, yani yağda çözünen vitaminlerin bağırsaklardan emilebilmesi için bir miktar yağ hepimizin ihtiyacı var. O yüzden mutlaka bu dönemde diyet yapmak isteyen kişilerin diyetisyen yardımı almasını öneriyorum.
Yani herhangi bir mesela tamamen e, yüksek sesle düşünerek mesela Montignac gibi bir tarafı azaltan bir tarafı çoğaltan bu tür rejimlerin insan vücudunun bağışıklık sistemi üzerinde olumsuz etkisi var mı?
Tabii ki sırf e, kış döneminde değil, bu diyetler yaz döneminde de yapıldığında aynı etkiyi gösteriyor. Yani bir Atkins diyeti, bir Montignac diyeti, bunların hepsi bağışıklık hücre sayısını azaltabilecek riskli diyetler.